Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bayramın 3. günündeyiz. Kusura bakmayın ha, buradan aşağı iniyorum, bakayım yerlere doğru. Bayramın 3. günündeyiz. Ve arkadaşlar gezdik, dolandık, kurbanlarımızı kestik. Bugün de gittik, yengeleri ziyaret ettik. Hasta olanları da ziyaret ettik. Geldik eve arkadaşlar. Dedim şu Trabzon'un güzelliğini bir göstereyim. Ha şimdi gözüm aldı orayı. Şöyle güneş vuruyor oraya herhalde. Dur yakınlaştıracağım kamerayı. Güneş vuruyor oraya. Ve camların ışıltısına bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şey yaptık. Gezdik, eğlendik. Ancak şimdi Trabzon'dan geldim. Misafirliğe gittik biz de bayramlaşmaya. Yağmur yağdı. Ben evden çıkarken yağmur yağardı. Dedim bostanlara eyhe koymadım ben. Dedim o ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Döndük eve. Dedim bostanlara eyhe vurmaya gideyim. Çünkü yağmur yağarsa bir daha ıslatma gereği duymam. Yağmur yağarsa da erir ehyası. Gübre yani. Ama şimdi var ya, yerler ıslak, su duruyor. Ama mecbur koyacağım bu ehyayı. Arkadaşlar şöyle hasta güzel de yağdı yani. Fena yağmadı. Bostanların son durumu ha böyle arkadaşlar. Şimdi evleklerine koyacağım ehyaları. Yarın da yağışlı alayım. Yarın da yağışlı aldığı için evleklere koyacağım ehyasını. O yağmurun suyuyla birlikte erir. Bunların kuvvetini de vermiş olurum dedim. O kadar da yağdı ki kayma kayayım yani buradan aşağı. Bayramımızı yaptık, şeylimle gezmemizi yaptık. Herkes kurbanlarını kesti. Allah herkesin kurbanını kabul etsin. Yaptık ettik. Şimdi biraz daha bu bahçelere bakalım dedim yani. Bakalım şey olacak mı? Bunu da hemencecik koyayım arkadaşlar. Buradan yukarıya doğru koyacağım onu. Şimdi arkadaşlar koyayım ehyasını. Güzel bir çıkalım yukarı. Akşama doğru da oldu. Bugün geç davrandık. Geç ziyaretlerimizde bulunduk. Büyüklerimize gittik, bayramlaştık.
Bize de dün de gelenler oldu yani bize. Biz de dün de kendimiz ağırladık. Birinci günü zaten kurban kestik. Annemin orayı hallettim. Geldim şimdi akşam oldu yani. Diyeceksiniz ki ha bu vakitte ne şey yaparsın ama akşam da oldu ama mecbur koymam lazım. Yarın da yağışlı aldı burasını. Yarın da yağışlı aldıysa bu ehyayı koyayım da o yağmurun suyuyla birlikte erisin. Kuvvetlensin bostanlarımız. Zaten çiçek açtılar. Hemen döktüler çiçek. Onlara hemen koyayım bitireyim. Hadi bana kolay gelsin arkadaşlar. Hemen bitireyim bu işi. Bir avucu alıyorum, ha böyle dağıtıyorum. Yağmur yağarsa bu buna şimdi fayda edecek. Bu domatesçuğumun dibine de koyayım. Hemen burayı ehyalayıp çıkacağım yani. Ondan sonra rahat ederim. Bunun ehyasını koyduktan sonra rahat ederim. Yapraklarına değdirmiyorum. Hemen zararlı onun yapraklarına. Sadece köküne koyuyoruz. Çok da yağmur yağdı. Kayarım ama mecbur koyulacak da. Dolanıp hepsini koyacağım böyle. Ha bu domatesçuklarıma da gene. Aha, ha böylecik halledelim bu işimizi de. Bu işte çıksın. Dün bayramın ikinci günüydü. Herkes patates koparırdı. Benim de patatesim koparacak yani. Ha bu kenarki da bahçe patatesim. Orayı da koparsam fena olmaz. Bostanlarımın çiçeklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Aa, bak hep çiçek döktü. Fena gözükmüyor ya şimdi. Terliğimiz de çamurdan ağırlaştı.
Ayaklarında. O kadar çamurlandı ki. Arkadaşlar ha böyle koya koya gidiyorum. Hemen hemen yarısına kadar koyduk. Bir daha da var. Nereye göre? Nereye göre?
Bir vurduk ha. Bunları karanlık oldu ama arkadaşlar ne yapayım? Hemen vurup eve çıkacağım. Bitsin bu işte de. Çıksın aradan eve vurma işi. Sonra aklımda kalır. Vurmuş olsun. Yarın da yağmuru yağar. Hemen ıslanır buralar. Erir. Gecesi de. Karadeniz havalarında yağışlı geçiyor bu sene. Bakın.
2'ye böl. 2. 2 kaldı.
Bitti. Bitti arkadaşlar. Ehyamı hep vurdum. Çıktım. Yağmurda yağması yağacakmış yarın. Bu akşamdan beri. Şimdi vurdum ya arkadaşlar. O eriyecek yağmurla birlikte. Bir daha ıslatma gereği duymayacağım arkadaşlar. Gene bir vurdum çıktım bu bahçeli. Aslında güzel, büyümeleri fena değil benim görünüşüme göre. Bir arkadaşlar vallahi de billahi yoruldum. Sabahtan beri burada uğraşıyorum. Akşam da oldu. Akşam ışıkları yandı yani. Hadi yavaş yavaş eve gidelim. Çıkalım eve şimdi. Buraya kadar beni izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi şimdilik Hakan versin bana kamerayı. Şöyle bahçeli çeke çeke gidelim. Bir yağmur yağdı gene, etraf coştu ottan arkadaşlar. Bir bakalım onlara. Hadi Hakan sen Ehya'yı al, ben terlikleri alı gidelim. Hadi arkadaşlar. Akşam oldu ama arkadaşlar ben işimi hallettim. Çabuk çabuk. Arkadaşlar şöyle bak ha. Hemen bir yağmur yağdı. Duruma bakın arkadaşlar. Yine ot çoştu geldi ha. Ha buralar ottan çoştu yine. Aynısı oldu ama biberlerim bak yağmurun hemen şeyine büyüdüler. Patlıcanlarım da fena gözükmüyor buralar. Akşam karanlığı oldu ama ha o ara biraz boş olsun. Mısırlarım da fena gözükmüyor buralarda. Ha böyle çeke çeke gideceğim arkadaşlar. Kapya biberlerim hep şey delmiş. Kurt delmiş onları. Onları ilaç vuracağım arkadaşlar. Biberlerin yapraklarına bakın. Hep delik deşik duruyla zehir vurmam lazım bunlara. Ha böyle.
Onlara zehir vurma vakti geldi. Islak suda olduk. Yağmur yağdı ya, ıslak suda olduk. Ama ne yapayım, anca ha bu vakitte eve geldim. Akşam ezanına işlerimizi hallettik. Hanedir? Hanesin? Pıtırcık. Pıtırcık. O bakay Hakan'a. Hakan 5'ten geliyor ya, Hakan'a bakay. Akşam oldu akşam arkadaşlar. Anca hallettim ama olsun. Gidelim eve şimdi, rahat edelim kafamızda. Ehe koymuş. Ha buraya bakın arkadaşlar. Geldi aşağı. Geleyim misin? Ayağından çıkar terliklerini. Evet, ikisini de eline alacaksın. Yağmur yağdı ya, kayayım diye terliklerle. Ha bu da düştü ha burada. Ha bu. Onu da yaparız. Ha şimdi değil, rüzgar esti ya akşam. Yaparız onu. Uy gideyim eve şimdi, azıcık dinleneyim. 3 gündür gerçekten yoruldum. Gerçekten bayram yordu bizi. <laughs> Hadi arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Diğer vloglarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.